Evet efendim, yeni hero Briar ya da Briar artık nasıl okuyorsanız geldi. Ayak fetişistlerinin büyük bir coşkuyla, heyecanla beklediği bu hero arkadaşlar. Birazcık değişik bir hero. Öncelikle ondan bahsedeyim. Biraz önce denedik bir tane. Şu anda PBA'deyiz bu arada. 5v5 girdik. Her zamanki gibi arkadaşlar. Herkes normal oyununu oynayacak. Jungle'da oynayacağım. Top lane'de denedim. Okey diyebiliriz ama şöyle bir şey yaşadım mesela az önce top lane'de. Gitme gitme. Kule altına gitme. Kule altına gitme. Kule altına gitme. Allah kahretmesin. Ya kule altına gitme. Hayır, kule altına gitme. Allah kahretmesin. Yani top lane'de de oynanır. Alıştıktan sonra oynanır ama öncelikle bir jungle'ında bir bakacağız arkadaşlar. Şimdi şundan alırız, hızlanacağız. Ben size yapacağım şeyi söyleyeceğim. Şimdi W'sünün üstüne geldim. Bakın ne yazıyor? Blood Frenzy. Hızlı bir şekilde anlatıyorum. %60 attack speed, %20 movement speed kazanır diyor W'ye bastığınız zaman. %24 movement speed. Hareket hızı. Üstüne bir tane ghost basıyoruz. Üstüne bir tane hız kesen basıyoruz. Bu char ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bak bu arada char'ın olayı gördüğü her şeye saldırmak. Ne bulursa saldırıyor. Pat küt pat küt vuruyor. Birinin üstüne ulti tutturduğumuzda, gittiğimizde, vurduğumuzda, ettiğimizde hız keseni çevirdikten sonra Ghost'la falan kaçırma imkanınız yok. Emin olun çok hoşunuza gidecek. Daha bir sürü build yapacağız büyük ihtimalle. Aa, ne oldu lan? W'm niye çalışmadı benim? Lan orman yaratığına mı çalışmıyor? Bir dakika, yo. Çalışıyor normalde. Bir gariplik var arkadaşlar. Şunu vuralım, tamam. Bir gariplik oldu. Bir gariplik oldu diyebiliriz. Şuna basıyorum. Hah bak, çalışıyor normalde. Şimdi W'müzü bastık. Bakın çıldırdı. Tekrar bir tane daha bastık bitmeden. Şöyle E'yi de patlattık. Canımız da doldu. Mis abi. Jungle çok okey bu arada. Jungle'da gerçekten bayağı okey olacak ama çok büyük nerfler yiyecek arkadaşlar. Yani şunu upladığınızda %60 attack speed %120 falan diyor abi. %120 ne ya? %120 ne? Lito ne yapıyorsun? Olur mu hiç? Mantıklı mı? Neye vuruyorsun? Büyüye vur. Büyüye vur. Ya la havle ve la kuvvete. İstediğim şeye vursana. İstediğim şeye vursana. Q geldikten sonra istediğimize çıldırtabiliyoruz bu arada arkadaşlar. <laughs> Aklınızda bulunsun. <laughs> Umarım gününüzden geçmiştir. Gününüz kötü geçse gününüz kötü geçirten olaya Briar'ın ayakları girsin diyorum arkadaşlar. Abi ayakları abi diye yayında bir sürü söylediniz bana. Baktım yani normal ayak işte arkadaşlar. Rito sever böyle şeyleri. Rito bayılır böyle şeylere. Devam ediyoruz. Şimdi ne var? Top lane Kayn var. Top lane Kayn var Sett'in karşısında. Benim izleyicilerim olduğu için arkadaşlar direkt Sett'i yapıştırmış bizdeki. Kayn'ı niye yapıştırmış karşısına bilmiyorum ama. Ya canı biraz yanabilir çünkü Sett'in karşısında. Sett öyle kolay kolay. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bak şimdi. Ghost'u verdim. Bırak bırak artık, bırak gideyim. Tıklıyorum sağa sola tıklıyorum. Bırak beni gideyim ya. <laughs> İtsin arkadaşlar lane. <laughs> Ya bırakmıyor. Bırakmıyor. Tuttuğunu bırakmıyor abi. Bak bıraktım. Ya yemek yerken falan güzel char aslında. W'ye bir kere daha tıklamamız gerekiyor tabii damage atmak için. Abi ne salak charsın sen ya. Seni yaparken ne düşündüler abicim? Aha. Aha.
Dur dur. Aa, tamam. Yapacak bir şey yok. Aha. Okey. Okey. Gayet güzel. Evelynn birazcık terste kaldı diyebiliriz. Şu skill'in bir daha tutacağını zannetmiyorum bu arada. Herkesin pingi var arkadaşlar. Bakmayın. Herkeste 200 ping var bu arada. Kimseyi yadırgamayın lütfen. Buralarda bulabilir miyiz acaba birilerini? Neredesiniz? Base mi attınız oğlum? Karşı bot ne? Ah. Base atıyorlar. Red var bu arada. Hop. Oh, tamam. Güzel. Güzel. Hemen base koyduk burada. Bir tane mahvolmuş alacağız, geleceğiz. Evelynn Jungle'ı hiç sevmiyorum biliyorsunuz arkadaşlar karşıdayken. Dövmek lazım. Early'de dövmezsek sonradan o bizi döver çünkü. Ultiden sonra zaten tutturabildiğimizde ultiyi gankler mükemmel hale gelecek. Kaçışları yok yani. İstediğimiz yere SA biz geldik deyip gireceğiz. Şöyle bir SS gördüm sanki. Acaba buraya mı gelirler? Yo. Hemen farm'a devam biz. Bu arada W'müz sağdan soldan atlıyor. Haberiniz olsun. Bakın. Şuradan geldiniz. Tık diye böyle atlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Şuna dal kankam. Char okey arkadaşlar. Char oynanır. Sadece çok ağır nerfler yiyecek. Yani Sante'nin ilk çıktığı zamanları hatırlıyor musunuz? Ben demiştim ki bu ne böyle, böyle char mı yapılır, bu nasıl bir damage, hem tank hem damage falan filan bir sürü bir şeyler söylüyordum, hatırlıyor musunuz? Onun işte full damage halini düşünün şu anda. Gayet okey yani. E'si mesela bastınız, bak can nasıl doluyor. O ne abi? <laughs> Ben ne zaman altı oluyorum? Şimdi oluyorum. Hemen geliyorum abi. Bence sen şuraya gideceksin kanka. Geldim. Let's go be. Üf, gengin güzelliğine bak oğlum buradan. <laughs> Nocturne gibi gank attık şu anda. Gayet okey arkadaşlar. Devam ediyorum. Mid'de de bir şeyler gördüm. Mevzu nerede, ben orada. Çünkü karakter mevzu karakteri. Hemen şöyle arkasından dolanacağım ben bunun. Aha. Rito yapmışsın yine. Rito yine yapmışsın. Daha yeni top lane'de oynadım. Bu kadar rahat değildi bu arada. Bayağı bir tıklıyorsunuz. Bir de ilk defa oynuyordum arkadaşlar. Char böyle kendi kendine şey yapıyor. Dalıyor, bırakmıyor, ediyor. Bırak diyorum adama, dalma diyorum. Dinlemiyor abi. Ya beni dinlemeyen Char mı olur? Aa, ne oluyor lan orada? <laughs> Sett main'lerin klasik yaşantısı diyebilir miyiz? Kayn oradan uçup gidecek. Yaklaşamıyor bile. <laughs> Bakayım şöyle. Of, baksana abi nasıl dövüyor. Çok güzel bastı lan. Ah be. Ah be oğlum. Gururlandırdın beni ama olmadı. Bakayım bizimkini yediler sanırım. Derken derken. <laughs> Arkadaşlar biz bu karakteri boş oynamıyoruz ya. Ben geliyorum. Bak öyle böyle yolda değilim. Geliyorum abi. Aynen göründük. Evelynn. Evelynn. Neredesin? İt kardeşim. İt buraya, it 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 it. Bence sen şuradasın.
Bırak beni, bırak. Ah. Oh tamam. <laughs> Çarı oynarken mecbur konuşuyorsunuz. Susarak oynayabileceğiniz bir karakter değil. Konuşmanız lazım. Bırak beni. Dur yapma. Bırak ona vurma. Yani karakteri anlatmaya çalışıyorsunuz kendinize. Çünkü öyle yapmışlar abi. Sessiz sakin oynayabileceğiniz mesela hani depresyondasınız, set oynuyorsunuz. Gelene geçene vurayım, öyle bir çar değil. Dur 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 yapma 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 falan demek zorundasınız abi. Böyle değişik bir çar yapmışlar yani. Ha şey diyemeyeceğim. Ya çok seveni de olacaktır, çok sevmeyeni de olacaktır. Ben böyle düşünüyorum. Karakterle ilgili kesinlikle kötü veya iyi diyemiyorum arkadaşlar. Eğlenceli mi? Evet. Yeni çıktı. Taze kan her zaman iyidir. Ama bir değişik. Değişik yani. Tek bunu diyebiliyorum. Arkadaşlar ben buna savaşçı çizmesi alacağım. Çünkü neden olmasın? Attack speed patlayacak. Movement speed patlayacak. Oy, Darkin dönüşmüş mü? Üf. Güzel. Severus. Severus. Şuraya alacağız. Ondan sonra 20 saniye sonra ultimiz geldiğinde bunlara bir tur daha gireceğiz. R tutarsa öldüler. Emin olun kaçırmam. Ben bu arada girer içinden geçerim. Kai'Sa şuradasın. Aynen tuttu kardeşim, tuttu, kaçışın yok. Ahay. Arkasına doğru sekiyorum bir de, fark ettiniz mi? O tarafa gider dedim de. Kanka bende ghost var. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Kaçamazsın kanka. Arkadaşlar gank potansiyeli mükemmel. Bak R tutarsa kaçış yok abi. Impossible. Kaçırtmıyor yani. Hemen size şuradan da atlamayı göstereyim. Geliyorsunuz tık atlıyorsunuz, bu kadar. Mis gibi de atlıyor yani arkadaşlar. Bence bunu aldık seriden. Bu arada W'nüz bitmeden tekrardan aktif edip kırt diye ısırmayı unutmayın. Bu çok önemli. Adamı atladıktan sonra fark ettiyseniz W ile arkasına gidiyorum ben. Neden? Hem mesafe kapatıyoruz. Adamın arkasına geçiyoruz. Alan kapatıyoruz. Adam bizden kaçamıyor. Hem de böyle bir mobilitimiz var. Bunu unutmayın. Şöyle bir... <laughs> Damage'in tatlılığına bak. Ya ah kardeşim benim ya. Set ne yaptı lan? Set ne yaptı oğlum yukarıda? Aa. Ayıp bir şey ya. Valiant izleyicisi sanırım arkadaşlar. Bir dakika lan, bu bizim Yiğiter falan mı acaba? Bu bizim Yiğiter olabilir ha. <laughs> Valiant izliyor. Yiğiter sen misin lan o? Ha diyor. <laughs> Tamam tamam. Yiğiter zaten setmeyin arkadaşlar. Benim kanalı açtığım ilk zamanlardan beridir. Moderatörüm de zaten. Kardeşimdir de kendisi. Bu arada herkes oyununu oynuyor arkadaşlar. Sakın şey yapmayın. Herkes elinden geleni yapıyor. Birazcık gankleri fazla güçlü. Onu ben de fark ettim. Uçuyoruz yani. Bir de ping var. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Geldiğinde yaparız bir şeyler. Deneriz diye düşünüyorum. Buna troll build de denenir bu arada. One shot build'de, AP build'i. Bu arada E'si full AP kastığınızda pustunuz tutturdunuz ya, bitti abi. Tek atamayacağı hiçbir ADC yok. Ya deli gibi MR çıkması lazım. Çok güçlü yapmışlar. Gereksiz güçlü yapmışlar. %240 AP'den alıyor. Abicim zaten AP'yi 1000'e kadar kasabiliyorsun. Aha.
Lan! Oğlum. Sen oraya Q atacaksın kanka. Bu. Benim bu arada asla kaçmıyor diyebilir miyiz R'ler? Bir hiç R kaçırdım mı ya? R'ler niye kaçmıyor abi benim? Süper süper. Tamam, yeni main'i bulduk arkadaşlar. <laughs> Büyük minyon alamayan Valiant'ın map'in diğer ucundan tutturduğu ultiler diyebiliriz o zaman. Mid'e bir daha bakacağım. Bu arada çok vurdu ha. Yanlışlıkla çarp girmiş, ona rağmen çok vurdu. Buralarda bir gezmek istiyorum. Var mı bir şeyler? Yok abi. Yo yo, beni görmedi. Aha. Bak bak bak, agresyona bak sen. Ya yok ya. Char çok güçlü be. Bir item var. Hani 5 item kasmadım. Bak çok kill aldım ama daha bir item var arkadaşlar. Ne olacak böyle? Ne yapacağız böyle Rito? Ya hak diyorsan hak kardeşim Rito. Sen çıkarttın sonuçta, ben bir şey demiyorum. <laughs> Sardı. Sardı sardı sardı. Aa, kayna bak sen. Ne oluyor lan? Bir dakika, bizim midi mi kestin sen? Benden kaçamazsın abi şu. Bak bak, daha koşuyor buraya, kendisi koşuyor. Çok hızlıyım. Çok fazla hızlıyım. Ve adama slow verdikten sonra kaçırma imkanım yok. Hemen gidiyorum, Stride Breaker alıyorum, ondan sonra izleyin. Mevzuyu ondan sonra izleyin. Aha, Evelynn ne yapıyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kanka birine değer ya. Birine değdi abi. Birine değdi. Birine vallahi değdi lan. Ona değil ya. Oha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Neredesin, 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 neredesin? Oğlum nereye gitti? Kai'Sa? Aa, ta buralara gitmiş. Ya Kai'Sa ya. Ama kanka bak sen ona vurdun şimdi. Ben seni bulmaz mıyım? Ya illa bulacağım. <laughs> Hayır. Ah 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 Kai'Sa ah. Neyse devam. Devam efendim. Sylas ne yapıyor? Bir dakika. Kardeşim bak ne zaman arkamı dönsem bizim villada birileri muamele yapıyor. Geliyorum. Bence yetiştik. Kaçamadın değil mi? Kaçamadın değil mi? Yok abi yok ya. Char var ya, tövbe bismillah ya bak. Vurdukça vurdukça hissediyorum. Gördüm arkadaşlar bu arada. Görmedim zannetmeyin. Gördüm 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 gördüm. Şöyle bir ısırayım. Cana bak, cana bak, cana bak. Dengeli. Dur bakalım nasıl bir nerf gelecek, izleyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Efe abi cam. Oğlum evet. Ya bak şimdi arkadaşlar izleyin. Sadece izlemenizi istiyorum. İnşallah dalıp beni öldürmezler. Bak şimdi. Bak abi. Bak.
Bu ne? Bak şu gelen can ne? Daha bir de E'si var bunun. Bir de E'den geliyor. Süper. Vampir konseptine gerçekten uydurmuşsun diyebilirim Rito. 100 gold lazım efendim. Hemen şurayı da alalım. Bir de ejder alalım. Aa, bizimkileri kovalıyorlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daha gelecekler. Şuraya attım arkadaşlar. Bence değdi. <laughs> Sen de aynı kaçmıştın kanka. <laughs> Pıçık pıçık pıçık. Atlaya atlaya. Rito. Ellerine sağlık diyorum kardeşim. Yine yapmışsın yapacağını. Yaparsın. En iyi de sen yaparsın. Yaparsın. <laughs> Hep böyle çar çıkar kardeşim benim. Niye base atamıyorum? Aa, oyun gitti. Arkadaşlar şu anda server kapandı. Evet, tam bak çok güzel <laughs> giderken server kapandı. Ben göstermek istediğimi gösterdim. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Build'in devamını da buradan göstereyim size. Sterak, Black Cleaver, işte Death Dance neyse bu şekilde devam edebilirsiniz. Biraz yarım kaldı fark ettim. Kısa tadında olsun. Çocuklar da zaten tutunamadılar. Onlarda da ping var ya. Char çok güçlü. Yani zaten 18 tane kill aldık. 18 kill'lik ben size ulti tuttura tuttura gösterdiğimi düşünüyorum. Gelsin bizim oraya yine oynarız. Bir de belki bu karakterle ilgili ufak bir sürprizim olabilir size ilerleyen zamanlarda. Zaten görürsünüz geldiğinde. Benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.